Nasılsınız? Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Ve arkadaşlar bugün kardeşimle Minecraft oyununu bitireceğiz. Şimdi de kardeşimle oynayacağım. Oyunu bitireceğiz. Ondan sonra bir şeyleri yapacağız Minecraft'ta. Çünkü ya oyunu bitirmeye çok hızlı sürüyor. Yani ben de ya şey videoyu uzatmak istiyorum. Böyle kısa yapmak istemiyorum. O yüzden.
Bugün daha çok bitireceğiz. Yani رح نشيل هيك السحر، رح نشيل كتير.
Bu da 2 saattir açılmıyor.
حطيتي لك على الفيديو الجديد.
Evet. Ya neden bu çok sürüyor? İşte, tamam. Neredesin? Ben hava... Aa, tamam ben seni gördüm. Akil ben... Bir dakika Akil ben şeyi... Şunları bir sandığıma koyup geliyorum, bekle. Akil şey diyeceğim. Evet arkadaşlar şimdi Akil neredesin? Akil bekle yapma, ben de yapacağım. Gerizekalısın ya. Oha arkadaşlar şuna bakın.
Selim.
Arkadaşlar şunu bir sandığıma koyup da geleceğim arkadaşlar. Lan takıldım. Oha arkadaşlar çüş. Lan bekle dur, bunları bir sandığıma koyacağım. Yapma lan. Son kez söylüyorum dinle. Evet arkadaşlar. Evet çok saçma. Arkadaşlar bu arkadaşım, merak etmeyin. TNT'yi getireyim bir dakika. Oha. Dur bekle, ben yukarıya da koyacağım.
Hadi Selim.
Çakmak versene.
Gel neredesin?
Hatta sen yap bunu, yukarıdakine koydum ben Akil.
Peki.
Hayır, yukarıdakine, şuradakine. Hepsi havada oluyor mu?
Oha senin havuza bak.
Oha, havuza bak.
Ben havuza yapacağım.
Akil hayır, ben yapacağım. Sen her şeyi sen yapıyorsun ha. Çakmağı versene. Ben yapacağım bu sefer. Malsın ya. Evin gitti.
Biliyorum gittim ben.
Akil bir gelsene, şurayı yapacağım ben.
Neresi?
Gel gel beni tak. Oha Akil, içeride lava var. Şu işte ateş var. Gel bak, gel bak.
Bakın. Ne? O sana
Akil gel, çakmakla bunu açsana.
Ben mi yapayım?
Evet. Bende çakmak yok çünkü. Kaç kaç. Akil koyduğum her yerde aç. Bazıları TNT'den şey daha yapıyorlar, ondan sonra açıyorlar. Öyle bir şey oluyor ki var ya, ben şeyi izliyorum çünkü bazen de. Akil gel aç hepsini.
Neredesin?
Aynı yerdeyim.
Ben şunun
Neredesin?
Aa buradayım. O sen hepsini mi?
Hı. <laughs> Arkadaşlar bak 2-3 tane böyle yapıyor. Bunlar hepsi ne yapacak ya? Evlerimiz gider. Hadi şuraya. Akil şey var burada. Bunun kömür var Akil. Kömür aldım.
هلا بتلاقوا ضلني.
İki tane arkadaşlar, bakın bunun hepsini yapıyor. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya Akil. Çakmağı versene bana, çakmak ver. İşte Akil neredesin?
Bekle. Belki ben yapabilirim bekle.
Aa buldum.
Yemin et. Bakayım neredesin?
Gel gel evde buldum.
Ya neredesin? Akil.
Şaka şaka. Bu evde. Şu şeyin var.
Zaten bizde. Ya hadi çakma. Akil gel bak burada ne buldum. Bir şey buldum burada.
Ne buldun?
Neyse boş ver Akil, çakmak ver bana. Neredesin?
Çakmak sen mi istiyorsun ya?
Akil ne yapmışsın buraya benim evimin üstüne?
Ne?
Ya malsın ya.
Ben mi yaptım?
Yok dedem yaptı.
Ha ben yaptım ha.
Hadi git çıkart hepsini.
E sen çıkart.
Bana ne?
Çıkartamam mısın?
Ben gidip oyunu bitireceğim vallahi.
Yok.
Elmas kılıç. 1
Sen hayır ya.
2.
Yok sen bekle.
Neredesin?
Sen gel hele.
Neredesin işte?
Daha senin.
Ya ne?
Biraz daha oynarız.
Hadi.
Tamam biraz daha. Bir iki dakika daha. Bir dakika.
Hayır. 8 dakika. 10 dakika olsun Akil.
Serin ama ilk önce şeyi çıkart. Hileyi çıkart.
Neyi?
Hileyi.
Neyi?
Hile hile.
O ne? E nasıl çıkartılır ki çıkarma?
Gel. Gel ben seni çıkartacağım. Gel.
Hadi bir.
Lan hayır sen çıkart hileyi.
Ne hayırlısın ya?
Gel gel ya.
E geldim.
Hiçbir şey yok. Ver telefonu.
Olmaz ki. Arkadaşlar şimdi hileyi çıkartıyoruz. Ya hile yapmıştık ya. İşte Diamond getirmek için. Neyse şimdi. Hayır dur dur beni bekle. 2 3. Evet arkadaşlar. Şimdi onu bitireceğiz.
Nerede? Akil oraya gitmeyelim.
Oh, ben Allah'tan düşmedim.
Akil ben ya neden beni düşürdün ya, mal mısın?
Ben mi seni düşürdüm mal?
Yok dedim. Ya ben neredeyim? Efe dünyanın dışına düştü. Ama ben neredeyim? Ya Akil ya ben <laughs> oynamayacağım.
Ya ne ya?
Ay, şimdi uçamayız. 2 saattir eve gideceğim. Nasıl sonra
Evet Sevim, biz onu bitirmiştik ya. Biz onu bitirmiştik.
Hileyi geri koy bana.
Koymayı bilmiyor musun?
Markette mi? Ya market değilmiş o zaman, çıkıyorum. Ya nasıl bir yerlere kapatıyoruz, oyuna devam et. Arkadaşlar açabiliyoruz.
ممنوع تاخذ مخدة أنام عليها.
<sighs>
راح اخذ مخدة سليم ولا مخدة سليم أنا أنام عليها. هذول هذول بابا أصلا هذا ما حدا يخلينا ماما بابا ما يخلينا.
Bunu kardeşim 2100 gün ve daha bitirmiyor.
عادي. ماما <laughs>
Bende silah yok, dünyaya gireyim mi?
مستحيل. منفتح خلاص.
Ya.
Bitirmiştik Selin, girmene gerek yok.
Tamam o zaman sen çık.
Ben çıktım zaten.
Neredesin?
Bak. Bak.
Neredesin?
وعلي
Çık.
Buradayım bak.
Tamam bekle. Ya neden açmıyor? Heh, tamam oldu. Akil hadi gel uyu.
Uyuyacak mıyız?
Yok ya kalkacağız. Ya ne yapıyorsunuz ya?
هلا احنا فينا فيديو.
TNT'leri alacağım şimdi. Taktım çık.
Ben nerede uyuyacağım?
Ne vallahi ben ne bileyim.
Ben nerede uyuyacağım?
Bitirmiştik biz.
Hayır, onu değil, öncekindeki. Hani bir kere de. Ah, kalktık.
أعطيني أعطيني إياها، أعطيني إياها.
Ay, sen burada mı uyudun?
Nerede?
Şurada.
<laughs>
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece gelecekler. Hadi ya gel Akil, oyunu bitireceğiz.
Tamam.
Ama hileyi durdurmayacağız.
Tamam.
Silahlar ver bana.
Şimdi yok mu?
Düştüm ya, öldüm ya.
Gitmez o.
Tamam neredesin ki oraya ineyim.
Ben oradayım.
Ne orada? Ben sanki bildim.
Aşağıya bak.
Tamam. İnsene.
İndim tamam.
Hadi ver.
Ya.
Lan mal mısın?
Ne oldu?
Uykum geldi lan.
O gitsin de
Hadi ver.
Tamam gel. Alsana.
Bir tane mi? Neyse hadi gel dünyaya gidelim.
Tamam işte gel.
2, 3. Arazi oluşturuluyor. Ya Akil yüzümden çekil lan.
Sen mi geçiyorsun?
Akil neredeyiz biz? Tamam. Şimdi nereye gideceğiz?
Gel buraya. Bak sen biz bitirmiştik. Gördün mü biz bitirmiştik.
Tamam daha bitirelim. Sanki.
E tamam işte bitirmiştik. Nasıl bir daha bitireceğiz?
Akil lan yavaş gitsene, kaybolacağız he.
Yok niye kayboldum?
He tamam. E şimdi ne yapacağız?
Bitti. Şimdi oraya geleceğiz.
Nereye? Ya neredesin?
Ben çıktım çıktım.
Ya sen neredesin ya? Burada. Lan sen buraya girdin, dur.
Evet işte buraya gir.
E neden?
İşte bitirmiştik. Şimdi sen çıkarsın sonra. Çünkü biz bitirmiştik.
Oha. Tam ne alaka? Arkadaşlar oyunu bitirmiştik ama o sırada ben videoyu çekmemiştim.
O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, böylece videomuz bitmiş olur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz.